Of bu Sakar da uyuyor ya Allah'ım yarabbim. Sabahtan beri televizyon izliyorum. Bu eşek sıpası da bir türlü kalkmadı. La Sakar kalk. Kalk hadi kalk ya. Vallahi sıpası hadi çık.
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Aa, ne oluyor? Aa, deprem oluyor Mahmut abi.
He deprem oluyor. Sen böyle bildiğin yatıyorsun sabahtan beri.
Ya Mahmut abi ne diyor ya, uy uyumayak mı?
Yo uyuma, saat sekiz buçuk oldu.
Ha, sekiz buçuk mu oldu?
He he ne oldu?
Mahmut abi bugün Recep İvedik gelecekti.
Nasıl, Recep İvedik mi gelecekti?
He Mahmut abi.
Ya o bizi kaçırmamış mıydı?
Yok Mahmut abi onun bir tane korumaları kaçırmış.
Ha anladım anladım anladım. Şimdi biz Recep İvedik buraya mı geliyor?
Eee Mahmut abi gelmesin mi?
Yo gelmesin istemiyorum. Niye geliyor?
Mahmut abi onu arabayı değil seçeceğim.
Bana araba almıyor, bana bana.
Mahmut abi sana Lamborghini aldım, ne aldım diyorum ya, hadi gel ya. Neyse. Aa Türk bayrağı koymuşum buraya.
He, Türk'ümüzü koydum buraya, bizim Türk bayrağımız. Vallahi Türk bayraklarının hepsini çok seviyorum ben.
Kim seviyor ki Mahmut abi, çünkü bizim bir atamız atamız, gel gel. Neyse hadi bakalım. Aa Noob kardeşim sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım kardeşim valla? Ne yapayım böyle konuşuyorum bu köylüyle.
Ne konuşuyor?
Vallahi ben de bilmiyorum.
O zaman konuşmayacaksın kardeşim. Neyse hadi görüşürüz. Lan köylü ne yapıyor?
Ana ne yapayım la, boş boş konuşuyorum.
Ha tamam tamam tamam. Aa Recep İvedik arıyor. Alo Recep İvedik ne oldu?
La oğlum valla sizin oraya geldim de bulamadım la seni.
Nasıl bulamadın ya?
Bildiğin oğlum bulamadım seni. Mahmut abi arıyorum, telefonları açmıyor lo.
Nasıl Mahmut abi mi arıyor? Mahmut abi? Seni arıyormuş, doğru mu?
Yo vallahi aramıyor, yalan.
Cidden aramıyor mu?
Yo vallahi aramıyor, onun telefonu neymiş sor bakalım.
Ha Kiko. Kiko demişti ya Recep. Senin telefonun markası ne?
Nokia otuz üç.
Nokia otuz üç onla.
Ha Mahmut abi Nokia otuz üç olmuş.
Ana benim eski telefonla o.
Harbiden ya Mahmut abi. Neyse Recep İvedik sen nerede kaldın?
La oğlum ben geldim, gel beni al, arabacının oradayım.
Tamam tamam almaya geliyorum seni, bekle. Neyse arkadaşlar hadi bakalım Recep İvedik'i almaya gidelim ya. Nerede kalmış bu? Arabacımız da yeni yapıldı vallahi, mükemmel arabalar var. Hadi bakalım gidelim. Aa Recep hoş geldin hoş geldin. Gel bakalım buradayız buradayız gel.
Oğlum geliyorum geliyorum. Allah Sakar ne yapıyorsunuz la burada? Mahmut abi ne yapıyorsun?
He ne yapayım ben de vallahi. Sen niye geldin ya?
La oğlum valla benim arabam yok. Yürüyerek buraya geldim, araba alacağım.
İyi yapmışsın iyi yapmışsın Recep. Vallahi sana da arabalar burada mükemmel arabalar var, görüyorsun değil mi?
La oğlum burada kadar çok pahalı, bana biraz borç ver.
Tamam tamam veririm. Mahmut abi borç vereyim mi?
Ver ver valla borç iyidir.
Tamam tamam Mahmut abi. Aha bu para ne Mahmut abi?
Harçlık olsun.
Tamam tamam.
La oğlum o parayı bana ver la.
Tamam tamam al senin olsun bu.
Tamam la oğlum, ben bunu sana en kısa zamanda ödeyeceğim.
Tamam inşallah ödersin inşallah. Neyse hadi gel gel takip et beni Recep, senin köyü tanıtayım.
Tamam oğlum, benim evim nere la? Ben burada yaşayacağım bir dört ay.
Tamam tamam. Gel sana evini tanıtacağım ama ilk önce bir köyü tanıtayım sana, gel gel.
Tamam oğlum, nasıl tanıtacağım bana köyü? Mahmut abi tanısın bana köyü.
Tamam Mahmut abi sen tanıt.
Tamam ben tanıtam. Hadi bakalım gel Recep İvedik.
Tamam oğlum geliyorum. Nerede benim evim? Evet.
Senin evin bu nerede biliyor musun? Gel bakalım sen şimdi. Senin evin ee, Sakar bunun evi neredeydi?
Ya Mahmut abi bunun evi nerede biliyor musun? Gel ya gel ya. Arkadaşlar bir türlü vallahi Mahmut abi evini ya da köyü tanıtamadı. Gel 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 Recep İvedik.
Geliyorum oğlum, benim evim nerede ya?
Senin evin bura işte.
Ana oğlum bu ev çok büyük la.
He ev büyük, beğenmedin mi?
Oğlum evi çok beğendim la vallahi, çantalarım da geldiydim. Çantalarım da bak bunlar bunlar. Bir bu var bir de bu var.
Anladım, sen telefonun markası ne?
Oğlum benim bu telefonumun markası Nokia otuz üç on la. Ana bunun Nokia otuz üç onu varmış.
E, Mahmut abi senin Nokia otuz üç mü var?
Yo bunun Nokia otuz üçü var.
Sana demiyorum Siyah Recep.
Tamam tamam bana demiyorsan iyi. Mahmut abiye mi diyorsun?
He he o sana demiyorum. Mahmut abi senin Nokia otuz üçün mü var?
Yo ben bu otuz üçüm yok ki. iPhone X'im var benim.
Ha ben de diyorum telefonu çöpe baktım. E sana yeni telefon var mı Recep?
Oğlum alak da burada telefoncu yok ki la.
Telefon yapılacak yapılacak çok kısa zamanda.
Tamam oğlum o zaman alak.
Ha o zaman olur olur. Gel senin evini, evini tanıtayım ben. Sen buraya mobilya düşersin ya. Baksana burada kitaplık falan var. Şimdilik burada yaşarsın değil mi?
Yaşarım oğlum valla. Çok güzel evimin varmış ha. Buraya bir osurayım şöyle.
Ya ne yaptın? Koktu buralar Mahmut abi çık ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Vallahi yarabbim kokutlar her yeri.
Ya oğlum ne yapayım ya, kuru fasulye yemişim vallahi ya. Bir kere daha o, o.
Ya of of Mahmut abi bu vallahi çok osturuyor ya.
Harbiden ya çok osuruyor, ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum Mahmut abi. Bunu götüne bir tıpı takacağız.
La oğlum sıpa da ya. Vallahi bana kuru fasulye ver. Kuru fasulye yiyeceğim ha, biliyor musun? Her gün osuracağım. <laughs>
İnşallah evi kokmaz Recep İvedik.
İnşallah inşallah.
Hadi bakalım. Şimdi gel sana bir araba seçelim, araba araba gel. İnşallah içeridedir ya şu satıcı. Hadi bakalım. Mahmut abi hadi gel sen de git şehire doğru, tamam mı? Şehire doğru git de. Daha sonra bizi bir eşyalar al ya, yemek kalmadı evde.
Tamam tamam ben şehre gidiyorum hadi bakalım bana biraz para ver.
Tamam tamam Mahmut abi gel sana biraz para vereyim de. Eve git, evden para al, daha sonra git, tamam mı buradan?
Tamam tamam ben gidiyorum hadi siz Recep İvedik'e ev alın. Ev değil pardon pardon araba alın.
Ha tamam tamam Mahmut abi hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Lan Mahmut abi eve gidiyor, eve gidiyorsun, gel buraya gel gel, evde para almadın.
Ha doğru eve gidiyorum ben tamam tamam. Evde parayı alayım da gidiyorum ben hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mahmut abi görüşürüz. Lan Recep bu Mahmut abi sana biraz ket olmuş.
La oğlum niye tet olmuş la?
Ya sen bunu kaçırmıştın ya.
Ha niye? Kaçırırım onu ben. He he seni de kaçırmıştım.
Eee niye kaçırdın bizi?
La oğlum vallahi beni korumaları zorladı la.
Ha anladım anladım anladım. Şimdi bir şey diyeceğim, sen niye hep oğlum diyorsun?
Adanalıyız oğlum biz.
Anladım anladım. Şimdi gel sana araba seçeceğiz, tamam mı?
Tamam oğlum bekle, kapı çalıyor kapı kapı.
Ha, ne kapısı? Kapı çalmıyor, bekle köylü. Sıra bekliyor.
Anladım oğlum.
Ha gel sen de şimdi şeyi bekleyeceğiz biz. Buradaki satıcıyı bekleyeceğiz.
Tamam oğlum ben evde seni bekliyorum. Hadi ben eve gidiyorum. Görüşürüz lo.
Görüşürüz görüşürüz, hadi sen kendi evine git.
Görüşürüz lo. Kuru fasulye yiyeceğim. Osuracağım her yere.
Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım eve gidelim, biz de şuna biraz para alak, daha sonra arkadaşlar bunu göndeririz. Neyse arkadaşlar Recep İvedik için şimdi gidip arkadaşlar hemen gidip güzel bir para alacağım. Ama paraların hepsini Mahmut abi almış tabi. Neyse oradaki parayla arkadaşlar onun elindeki parayla alırız bir şeyler. Neyse gidelim bakalım Recep İvedik'in yanına. Neyse ilk önce bir Mahmut abi arayayım da öyle alalım ya. Ha Mahmut abi duyuyor mu beni?
Ha diyorum valla ben geliyorum ha.
Tamam tamam gel Mahmut abi.
Tamam tamam geliyorum ben hadi bakalım. Şimdi eşyalar aldım yemek eşyalarını. Bir güzel pirzola yapacağız.
Tamam Mahmut abi ya söyleme bunu, hadi gel.
Tamam tamam geliyorum hadi Recep İvedik'in arabasını alın siz.
Tamam hadi görüşürüz, ben Recep İvedik'i çağırıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi gidelim hemen Recep İvedik'i çağıralım. Şöyle evde dur duruyor olması lazım o. Lan Recep İvedik dur, ne yapıyor lan bu? Bakalım şöyle. Allah'ım yarabbim osuruyor mu gene ya? Of.
La oğlum ne yapayım ya? Kuru fasulye yemişim yine. Oo.
Ya of of of. Allah'ım yarabbim ya. Hadi gel sana araba alacağız.
Tamam oğlum geldi mi dükkancı?
Geldi geldi.
Oley be arabam olacak. Daha sonra buradan toz olup gideceğim la.
Hadi gel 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 o zaman. Tozarsın tozarsın inşallah. Buradan bir tane araba seçeceğiz sana beraber birazdan. Gel konuşalım bir.
Tamam oğlum konuşak. Ben biraz kıyak yapacağım kendime.
Ne yapacaksın?
Kıyak kıyak.
Anladım anladım.
Hadi gel bakalım şimdi gireceğiz içeri. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi girelim içeri. Selamünaleyküm kardeş.
Aleyküm selam la.
He şimdi araba satın alacaktık ya biz Recep İvedik'e.
La oğlum harbi la biz araba alacaktık. Bana göre bir araba var mı?
Ha. Ha.
Ana tabi var lan buraya göre araba. Yukarıdaki arabayı görüyor musun la? Dışarıda arabalar var, gidip seçim alabilirsiniz.
Evet teşekkürler teşekkürler.
Teşekkürler oğlum. Ana ne diyor la bu? La oğlum benim sesimi odaklam geçiyor lan sen. Vallahi osururum sana.
Hadi gel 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 boş ver gel gel Recep İvedik. Allah'ım yarabbim ya Recep İvedik hadi bakalım seç buradan. Bak buradaki külüstür arabayı mı seçeceksin? Yoksa buradaki şişmek, Şimşek McQueen mi? Buradaki bir tane hurdalık araba mı?
La oğlum ben bunları hiçbir şeyini vermedim la. Ben buradakini seçiyorum. Ne?
Buradakini?
La oğlum gel gel takip et beni. Ben buradaki arabayı alacağım la. Buradaki araba çok iyi la.
Buradaki hurdalık arabayı mı alacaksın?
He oğlum vallahi ben bu arabayı çok sevdim. Ben bu arabayı alacağım. Aa Mahmut abi gelmiş. Mahmut abi hoş geldin. Hoş buldum la. Ne yapıyorsunuz burada? La oğlum ne bak vallahi bana araba alıyor.
Anladım anladım arkadaşlar. Bunlar ikisi sohbet ediyor. Biz de şimdi ne yapalım bu arabayı alalım. Ne kadarın vardı senin Recep İvedik?
La oğlum benim vallahi yüz yirmi liram var.
Ya yüz yirmi lira demiyorum demiyorum altın diyorum.
He oğlum vallahi yüz yirmi tane altınım var. Buna yeter mi la bu arabaya?
Ya baksana oradaki fiyata.
Tamam oğlum bir bakalım ne kadar yazıyor. Vallahi burada yüz altın yazıyor, yetiyor la.
Güzel güzel hadi bakalım o zaman gel alalım.
Tamam oğlum alalım o zaman. Hadi bakalım alıyoruz. Bunu nasıl alacağız?
Satıcıya vereceksin onun fiyatını.
Tamam oğlum ben alıp geliyorum, hadi bakalım.
Hadi sen git al al Mahmut abi de. Mahmut abi git yardım et.
Tamam la yardım ediyorum. Gel Recep İvedik alalım sana şu arabayı. La oğlum bu araba ne kadar? Ana vallahi bu araba yüz altın. Tamam oğlum ben bu arabayı alıyorum. Tamam la hadi alabilirsin tabii, yüz altını ver git la. Tamam oğlum al bakalım. Ana hayırlı olsun la, hadi görüşürüz. Görüşürüz la Mahmut, hadi gidiyor, gel takip et beni. Tamam la takip ediyorum, hadi gidelim. Tamam oğlum hadi gidelim Sakar'ın yanına. La Sakar arabayı aldık.
Güzel güzel hadi bakalım. Araban hayırlı olsun, bu da anahtarın.
Tamam oğlum vallahi arabam oldu. Ben yarın sürerim bunu.
Hadi görüşürüz görüşürüz. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Recep İvedik güzel bir araba aldık. Kendisi beğendi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz de yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.